Var mı bir haber?
Yok. Baba, hazırız. Yüklendik de gidip kafasını ezelim. Kesin bu Sabit'in işi.
Oğlum, Dumrul'la konuştuk. Necip çiftliği gözlüyor. Bir hareket olmamış henüz. Haber bekleyeceğiz.
Baba, o yarma orada uyuyakalmıştır. Gidip biz bakalım.
Azamet, bu Sabit'in işi değil. Eğer Sabit'in işi olsaydı çoktan hükümdarlığını ilan ederdi zaten.
Kim peki baba, kim? Ya ben anlamadım. Şimdi biz bu kadar hazırlandık. Elimiz kolumuz bağlı duracak mıyız böyle?
Durmayalım, durmayalım da. Nerede arayacağız? Nereye bakacağız?
E ben nereye gideceğinizi bulabilirim. Silahımı alıp geleyim.
Nasıl yani, bu kız silahta mı kullanıyor?
Öyle değil baba. Bilgisayarından bahsediyor. Bu bizim silahımız ya. Onunki de o. Silah bilgisayar.
Ha, değişik.
Çok iyi değil mi?
Ama güzel.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.